Parfüm giyilir mi yoksa sıkılır mı? Ya da parfümü kullanıyorum mu deriz. Ben ısrarla parfümün giyilmesi gerektiğinden yanayım. Bunun çok anlamlı bir nedeni de var. Bunu açıklamaya çalışacağım. Ve sürekli dilimin döndüğünce bunu yerleştirmeye çalışıyorum. Kulak aşinalığı olsun istiyorum. Çünkü bir iddianız varsa, derin bir gaye, amaç eğer besliyor ve bunu topluma yerleştirmeyi düşünüyorsanız bunun altyapısını sağlam bir şekilde hazırlamalısınız. Batılılar parfüm giyinmekten bahsediyor. Wear ifade normal elbise giymek gibi. Bizde bu yok. Bize yabancı bir ifade. Ne bu? Yani kıyafet mi ki parfümü giymekten bahsediyorsunuz şeklinde düşünülebilir. Düşünülüyor da. Bana çok net bir itiraz geldi. Soru şeklinde değil, itiraz. Bunları önemsiyorum. Öncelikle bunu belirteyim. Yani mantıklı her tür söylenen bir şeyin eleştirisi olabilir, karşı çıkma olabilir. Bunlar konuşulur. Ve bazı şeyleri kabul etmek durumunda da değilsiniz. Yani size mantıklı gelmeyebilir. Bunu da kabulleniyorum. Bunu da farkındayım, bilincindeyim. O yüzden muhatabımın niyeti önemli. Yani bir şey öğrenmek kastımı var. Bir yanlışı düzeltmek niyetimi var. Bunları önemsiyor ve değerlendiriyorum. Üzerinde düşünüyorum. Acaba ben yanlış bir şey mi yapıyorum diye kendimi sorguluyorum. YouTube'dan, ki YouTube'un çok kaliteli bir kitlesi var ve beni gördüklerinde ya bu adam boş şey anlatmıyor şeklinde bir intiba uyanacak kitle yavaş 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 çok belirli bir ivmeyle takipçi sayımda bir yükselme var. TikTok biraz kalabalık gibi ama TikTok biliyorsunuz yani. TikTok bildiğiniz TikTok ama benim gibilerin ön yargısını kıracak bir nitelikli kaliteli kitle de var. Ha, kalitesiz kitle takılıyor. Abuk subuk şeyler sorunca ben şak diye engelliyorum. Lütfen yani benim sayfama gelip de bana hakaret, benim düşünceme hakaret. Yani yeltenmeyin böyle şeylere. Hiç muhatap bile almam. Yani çöp muamelesi görürsünüz. Anında yani ait olduğunuz yere gönderilirsiniz. Ama mantıklı olan her şey değerlendirilir. Bakın YouTube'da bir takipçim bana ne yazmış? Giymek nedir?
Amerikalıların saçma sapan dilini Türkçe'ye çevirip dili bozmak ne gerek var? Parfüm Türk markası neden kullanmak olarak yazmıyorsunuz? Burası biraz anlamsız olmuş. Ne demek istediği belli değil. Parfüm Türk markası derken yani benim sarı yıldızdan mı bahsediyor? Bu cümleyi anlayabilmiş değilim. Ama genel anlamda kullanıcımın ifadeleri çok net, anlaşılır, sağlam bir temele sahip. Ama yanlış. O ayrı bir konu. 30 yıldır ben bu parfümü kullandım. Ben şu parfümü kullanıyorum diyen Türk halkı yanlış mı konuşuyordu? Bakın çıkış noktası belli oldu. Yani bu nereden çıktı? Şimdiye kadar yanlış mı yapıyorduk diye soruyor. O zaman TV'de dizilerdeki gibi konuşalım. Dikkat etmenizi rica ederim. Anlatımınız, ses tonunuz güzel diye de <laughs> bana iltifat ediyor sonunda, çok bozulmamamı demek istiyor. Çok teşekkür ediyorum. Yani bunlar önemli. Bunları çok önemsiyorum. Bunlar değerli. Yanlış ama değerli. Aynı yorumun altına bir başka takipçim de benim meramımı iyi anladığını düşündüğüm ama yine de meramın anlaşılmasıyla birlikte itiraz eden birisi anladığım kadarıyla diyor ki, çok önemli. Giymek ifadesinin size göre derin manası olabilir ya da farklı bir ifade olabilir. Ancak sıkmak ya da kullanmak daha doğru olacaktır. Bu da çok net, çok harika bir ifade. Gene katılmıyorum. Yanlış olduğunu düşünüyorum ama itiraz önemli. Yani bunları tartışarak en doğru adımları atabiliriz ancak. Hemen ilk itirazı yükselten takipçimin ifadelerinden başlayalım. Birincisi, 30 yıldır ben bu parfümü kullandım, ben şu parfümü kullanıyorum diyen Türk halkı yanlış mı konuşuyordu? Evet, yanlış konuşuyordu. Yani siz Türk halkının her yaptığını doğru olarak mı kabul ediyorsunuz? Ya bu milletin yığınla yanlışı var. Böyle bir düşünceyi nasıl taşıyabiliyorsunuz? Ben anlayabilmiş değilim. Basbayağı yanlış. Türk halkının bir sürü yanlışı var. Bir sürü doğrusu var. <laughs> Ben bakın bir Türk olarak konuşuyorum. Ama şöyle bir ifadeyi mantıklı, akil baliğ olmuş, normal zekaya sahip. Çok özür diliyorum. Yani ben siz nasıl, bakın nasıl bana çok samimi ifadelerle bir itiraz yükseltmişseniz ben de kendi içimdekini çok samimi bir şekilde anlatmakla mükellefim.
Bir insan nasıl böyle bir ifade kullanabilir? Yani içinde bulunduğu toplumu sütten çıkmış ak kaşık görmek de neyin nesi ya? Allah Allah. Bu toplumun bir sürü garabeti var, saçma sapan halleri var, günahları var, suçları var. Yani insanlık dışı hallerinden bahsedebiliriz rahatlıkla. Tarihimiz bunlarla dolu. Yani ben tarihine de, diline de, kültürüne de, her şeyine sahip çıkan birisi olarak bakıyorum. O kadar utanılacak şeyler var ki. Bu yargıya nereden ulaşıyorsunuz ya? Türk halkı 30 yıldır yanlış... Türk halkının parfüm kullandığından bahsetmek bile ancak bugünlerde mümkün. Türk halkı 30 yıl öncesinde parfüm kullanmıyordu ki. 100, o Türk halkından 100 kişinin içinden 3 tane çıkarsa şükretmemiz gereken bir durum vardı. Yani bunu nereden çıkartıyorsunuz siz? Bizim millet parfüm mü kullanıyor? Hala da öyle. Parfüm kullandığımızı mı düşünüyoruz? %5'lerde onlarda belki. Bilinçli, belli bir kültür olarak bunu gören kitlenin oranını %1'lerde 2'lerde ancak tespit edebiliriz. Ki 3'tü 5'ti dediğimiz anda bizim çok yoğun bir şükür seansı sergilememiz gerekiyor. Öyle bir şey yok. Yani Türk halkı çok geri. Hala göçebe kafasıyla hareket eden bir halk. Ya ben İç Anadolu'da yaşıyorum. Aynı apartmanda oturduğumuz halde yan yana geçiyoruz, adam selam vermiyor. Ya şimdi sen bu halkın erdeminden bahsedebilir misin? Rezil insanlarla aynı apartmanda yaşıyoruz. Aynı yerlerde yaşıyoruz biz. Ya Türk halkı 30 yıldır yanlış mı yapıyor? Yanlış yapıyor tabii. Çok yoğun yanlışlar. Arkadaşımızın en büyük hatası bu. Yani sen bu halkı yani her şeyden, olumsuzluklardan masum, uzakmış gibi görüyorsan sen ciddi anlamda Allah korusun. Öyle olmanızı istemem. Faşist bir kafaya sahipsin demektir. Sakın ha. Her şey olun, faşist olmayın. Çünkü ırkçı oldunuz mu iş biter. Gidin herkese, yani sadece insanlara değil, bütün türlere iyilik yapmak adına kendinizi çok yüksek bir yerden atın, kafa üstü çakılın. Çünkü dünyanın en kötü insanı ırkçı insanıdır. Her türlü haltı karıştırır. Başka ırklardan insana tecavüz eder, onların malını yağmalar. Yani kötülük aklınıza ne geliyorsa ırkçı ise bir insan olay bitmiştir. Bu düşünce de sanki ona doğru giden yolun döşenmiş taşları gibi geliyor bana. Ben çok çekiniyorum. Çok mantıklı yaklaşmaya çalışıyorum olaylara. Mesela tarihte de bu böyledir. Bana göre ben Osmanlı'ya, tarihime sahip çıkan bir yapıdayım. Ama bütün hatalarıyla, kusurlarıyla birlikte. Mesela benim en sevdiğim padişah 1. Ahmet'tir. Fatih Sultan Mehmet değildir. Çünkü Fatih Sultan Mehmet Şehzade katliamını kanunnameye bağlamış bir adamdır. Benim katımda Hiçbir şeyi yoktur. Yani İstanbul'u almak evet önemlidir. Kesinlikle inkar etmiyorum. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Ama ya kundaktaki bebeği boğdurmak nedir ya arkadaşım yani? Böyle bir şeyi sen nasıl düşünürsün? Devletin bekası. Devletin bekası ise 1. Ahmet yaptı. Şehzadelerin tahta çıkma olayını çok daha mantıklı bir kritere bağladı. Çok mantıklı. Kim büyükse, kim akli melekelere sahipse bitti. 1. Ahmet. Babası 3. Mehmet tahta çıktığı gün 19 tane kardeşini, bir tane de oğlunu boğduruyor. 3. Mehmet. Bizim birinci Ahmet benim en sevdiğim padişah. 13-14 yaşlarında babası ölüyor. Herkes ölecek yani. Sen istediğin kadar katlet. Öleceksin. Ve ölüyor. Cenaze namazı kılınacak. <laughs> 1. Ahmet ortalıkta yok. <laughs> Şeyhülislam buluyor bunu. Vatandaş iki el arasına almış. Başını düşünüyor. Ya işte cenaze namazı kılınacak. Gelin hünkârım falan diyor. Kusura bakmayın gelmem. 19 tane kardeşini, kundaktakiler de dahil olmak üzere, bir tane de oğlunu boğduran adam padişah da olsa, benim babam da olsa katildir. Ben katilin cenazesine katılmam diyor. Adamdır bu, adamdır. Adamdır ve Fatih'ten de milyon kere üstündür. Benim yaklaşımım çok matematiksel, çok çok gerçekçi, rasyonel. Bana bunlarla gelin. Dolayısıyla bu şeyde daha 3. Mehmet'in babası 3. Murad'ın yediği haltlara <laughs> yani 119 tane çocuk, cariyeler, İstanbul'da kadın yetiştiremiyorlar adama. Şimdi sen buna benim tarihim, benim şeyim diyerekten sahip çıkabiliyor. Sahip çıkmak ayrıdır ama eleştireceksin. Evet ben sahip çıkıyorum ama kötülüğüne sahip çıkmıyorum. Ona bir anlam yüklemiyorum. Şimdi şöyle düşünülüyor. Fatih Sultan Mehmet işte çok iyi, onda şöyle şöyle maksatlar. Ya yanlış kardeşim. Sen sabi bir çocuğu, günahsız bir çocuğu boğduramazsın. En ilkel kabile hukukunda bile bu yoktur. Fatih Sultan Mehmet bunu akledememişse kusura bakmayın. O kadar göklere çıkartılacak bir adam değil. Yani katlin önünü açmış, bunu fermanlaştırmış, kanunlaştırmış bir adamdır. Ben buna gerektiği şekilde değer verebilirim. Ancak fazlası yok. Ama 1. Ahmet, o da adam, o da adam. O da sultan, o da sultan. Aradaki farkı iyi görmek lazım.
Dolayısıyla yani Türk halkı deyince her şeyi <laughs> doğru düzgün yapan bir halk değiliz çünkü biz. Bak ben onların içindeyim. Bu şey yanlış. Bunu geçtik. Bu ırkçılıkla milliyetçilik arasındaki çizginin belirsizliğinden kaynaklı yorumlarımızı geçtik. Çünkü bizi aşan şeyler. Ama ben hangi düşüncedeyim, olaylara nasıl yaklaşıyorum bilin diye aktardım bunu. Şimdi giymek olayına gelirsek parfüm sıkmakla giymek arasında çok çok belirgin bir fark var. Bunu anlatmaya çalışacağım. Birincisi bakın, parfüm sıkmak bir eylemdir. Yani olayı parfüm sıkmaktan soyutlayıp da sunuyor değilim. Parfüm sıkmayı da kabul ediyorum. Ama onun üstünde ve kapsayıcı bir giyinme eyleminin olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Sıkmak zaruri bir eylem. Sıkmalardan müteşekkil, onlardan oluşan bir giyinme eylemini içselleştirmenizi özellikle istiyorum ve tavsiye ediyorum. Her parfüm sıkma, spreyleme, parfümü belki kullanma demeyelim. Kullanma da çünkü birkaç tane sıkmadan müteşekkil bir eylem olacak. Parfüm giymek değil. Sıkarsın. Bu parfüm sıkmak olarak kalır. Ama parfüm giymek çok daha şumullü, kapsamlı bir ifade. Sizin olayı nasıl algıladığınızla ilgili bir ifade. Dolayısıyla bunları bir şeyin anlamı onu nasıl ifade ettiğinizle ilgilidir, bağlantılıdır şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Siz bunu parfüm sıkmak olarak değerlendirirseniz öylece kalırsınız. Avrupa bu konuda bizden neden ileri? Parfümü tanımlarken diyor ki bu kokuyu kullandığımda kendimi bir dağ evinde dışarıda kar yağarken, içeride şömine ateşinin karşısında işte şampanyamı yudumlarken hissediyorum diyor. <laughs> Adamdaki hayale bakın. Yani sizi bakın, parfüm giydiğiniz o şey başka bir şeye dönüştürüyor. Yani size bir değer katıyor. Bu değeri eğer siz de önemsiyor iseniz o zaman parfümü sıkamazsınız. Parfümü sıkmakla yetinemezsiniz. Daha ötesini aramalısınız. Ötesi de budur. Parfümü giyinmek durumundasınız. Her haleti ruhiyeye uygun bir giyinme tarzı. Kışın farklı, yazın farklı, beyaz kıyafetlerle farklı, üzüntülü olduğunuz durumda farklı, neşeli olduğunuz durum, ya farklı da farklı. O yüzden bir tek parfüm bağlı kalmayın da diyoruz. Parfümü sıkmak olayı bir tek parfüme bağlı kalmak demektir.
Yani siz bununla bir parfüm kültürü, bir parfüm koku bilinci oluşturamazsınız ki. Sıkmak yani. Adam diyor ben diyor sadece tütün kolonyası kullanıyorum diyor. Siz bu adama bir şey veremezsiniz ki. Yani kokuyla ilgili bunun beş duyumuzun en ihmal edilenini tekrardan canlandırmak, başka alemlere kapı aralamak ve sizi toplumda farklı farklı şekillerde temsil etmesini sağlamak şeklindeki anlatımlara giremezsiniz ki. Çünkü adamın bu taraklarda asla bezi olmaz. Şöyle düşünün. Bir Türk olarak bunu giydiğimde kendimi Erciyes'te parlak güneşli bir kış gününde kayak yapıyormuşum gibi hissediyorum diyebilmek için parfümü giymeniz gerekir. Parfüm sıkmakla bunu diyemezsiniz. <laughs> Benim niyetim bu. Arkadaşın hani derin mana taşıyorsunuz falan. Bu çok da derin bir şey değil. Bu olması gereken bir şey. Herkes bunu çok rahatlıkla duyumsayabilir. Bu moda girebilir. Kendisini böyle ifadelendirebilir. Siz ama yani ısrarla parfüm sıkmak şeklinde ve bunu yani saçma sapan Amerikan diline niye Türkçe'ye monteliyorsunuz şeklinde bir itirazla yapacak olursanız böyle bir kurgu yapamazsınız. Kendinizi öyle ortamlarda hayal edemezsiniz. Bu hayali gerçekleştirmenin yolu parfümü giyinmektir. Parfümü giyinmeyi beceriyorsanız ve bunu içselleştirmişseniz o zaman böyle bir şey olur. Bakın, bir düğüne, davete katılacaksınız. Özel bir toplantıya. Ne giyeyim dersiniz değil mi? Farklı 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 çünkü alternatifler vardır. Gündelik kıyafetinizden çok farklı bir şeyi orada giyip insanların size karşı yaklaşımını etkilemek, değiştirmek istersiniz. Dikkat çekmek istersiniz. Olumlu anlamda. Sorarsınız eşinize, yanı başınıza kim varsa nasıl oldu? Aynaya bakarsınız, hazırlığınız bir sürü sürer. Bu hayatın olağan akışına uygun bir şeydir. Bu anormal değildir. Çünkü insanların gözü, kim bilir kaç çift göz sizin üzerinizde olacak. Salona giriyorsunuz, eşiniz kolunuzda. İlerlerken aa işte Şuayb Bey çok şık, şöyle böyle yorumlar yapılacak. Şimdi siz o yorumları etkilemek adına bunu düşünüyorsunuz. Parfümü giyerken Tıpkı bir elbise, bir kıyafet seçerkenki hissiyatı taşıyıp da kararınızı ona göre veriyorsunuz. Ben böyle bir ortamda şu parfümü giydiğimde gelen tepkiler şöyle olur. Yani düşünün, çok güzel bir takım elbise. Şuayb Bey'den gelen koku şimdiye kadar duyduğumuz, <laughs> kokladığımız kokulara hiç benzemiyordu. Acaba neydi filan diye yorum yapıldığını düşünün. Bu hoşunuza gitmez mi? Yani ortamla, giydiğiniz kıyafetle kokunuzu kombinlemek çok mu kötü? Değil. Bunu mutlaka gündeminize almanız gerekiyor. Ve daha işi teknik anlamda halletmek adına kendinizi tiyatro oyuncusu gibi düşünün. Bir rol verilmiş size. Siz o rolü icra edeceksiniz, sahneleyeceksiniz. Konu var. Konuya en uygun anlatımı yapabilmek ve rolünüzü iyi oynayabilmek için o kostümle bütünleşmeniz lazım. O kostüm zaten sizi role hazırlar. Şimdi giymek olayı bu anlamda önemlidir. O role hiç uygun olmayan bir kıyafet giydiğinizi düşünün. Kostümünüz 180 derece ters. Siz bir şey oynayacaksınız ama giydiğiniz şey o şeyle <laughs> o doğru orantılı bir şey değil. Ne olacak? O moda giremiyorsunuz, o motivasyonu sağlayamıyorsunuz bir türlü. Kostümler neden önemlidir? Neden Oscar'da kostüm dalında bir hediye verilir? Oscar heykelciği. Bunlar önemli. Giymek olayı basit bir olay değil. Parfümü sizin dünyanıza çok daha önemli ve özel bir yere konuşlandırmak için bunu özellikle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Sürekli tekrarlıyorum. Dile pelesenk hale getiriyorum ki insanlar kullansınlar ki aklı başında herkes kullanıyor ya, öyle bir problem yok. Sadece bu tarz biraz sıkıntılı ve mayınlı alanlarda sanki dolaşan kafa yapılarının itirazı var. Saçma sapan Amerikalıların saçma sapan ve ben de saçma sapan bir dil olduğunu düşünüyorum ve takip ediyorsanız eğer bu konu en hassas olduğum konu. Vetiver diyenin ağzına iki kere kürekle vurun diyorum. Çünkü vetiverin bir Kabe samanı, bir güve otu şeklinde iki tane kapı gibi Türkçe kelimesi var. Bu iki kelime dururken Kabe samanını falan da saymıyoruz daha. Sen vetiver diyorsan küreği hak ediyorsun diyorum yani. Benden daha iyi bir başkasını bulamazsın ki. Olabilecek en iyisi burada. Sen şimdi bu adamı <laughs> Amerikalıların saçma sapan dilini Türkçe'ye çevirmek şeklinde suçluyorsun. Bu hamasettir. Kuru hamasettir. Irkçılıkla çok fazla ilintili bir şeydir. Olayı anlamamaktır.
Nerede erdem adına, iyilik adına, güzellik adına bir şey görüyorsam ben bir şekilde kendi kültürüme onu adapte etmeye çalışırım. Bunda hiçbir beis yok. Yani ben her şeyimle insanlığa örnek olacak bir yapıda değilim maalesef. Benim de rehabiliteye ihtiyacım var, terbiyeye ihtiyacım var, düzeltilmeye ihtiyacım var. Başkalarını göre göre bunu yapabilirim. İyi şeyi alacağım, kötü şeyin de kıçına tekme vuracağım. Bunun başka bir formülü var mı? Yok. <laughs> Ama şu düşünce sizi göçebe olmakta yani başka bir şansınız kalmaz. Israrlı bir şekilde orada öylece yerinize sayarsınız. İlerleyemezsiniz. Ben böyleyim. Sen böyleysen hala at üzerinde eğerin altında eti pastırma haline getiriyorsan bundan memnunsan yapacağım bir şey yok. Ama olayın böyle olmadığını biliyorum. Benim atalarım bilge insanlar, dünyaya ışık saçmış insanlar. Hatalarımız da var. Her millette oluyor. Yanlışlarımız da var, kusurlarımız da var. İşlediğimiz çok ciddi olaylar da var. Bunların hepsini mantıklı bir şekilde görüp, değerlendirip eğer kötüyse tekrar yapmamak adına kötü olduğunu kabullenip kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. Yoksa yani ortada buz gibi bir kötülük varsa, yanlışlık varsa, özellikle bu Osmanlı bahsinde çok fazla. Sen bunu işte devletin bekası adına sütten çıkmış ak kaşığa dönüştürmeye çalışırsan, ya Almanya'daki Nazi neyse bizdekinin karşılığı da odur. Olaya ben çok formüllü yaklaşırım. Buradaki Türk ırkçısı Sırbistan'da doğsaydı, Belgrad'da doğsaydı Sırp ırkçısı olacaktı. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Benden uzak dursun. Çünkü ben mantıklı bir adam olmaya çalışıyorum. Bunun mantığı da bu. Tiyatroda giydiğiniz kostüm sizi nasıl motivasyona sokuyorsa parfüm giyinmekle de siz o motivasyona gireceksiniz ve parfümü bir bilinç, bir kültür olarak alıp uygulamak ve sizden sonraki nesillere aktarmak konusunda motivasyon edineceksiniz. Parfüm sıkmakla bu motivasyon olmaz. Belki olur. Yani bunun sıfır ihtimal demeyeyim yani. Olmaz. Ben kesinlikle olmayacağına inanıyorum ama matematiksel olarak öyle bir ihtimal vardır. Çok güçlü şahsiyetlerseniz, olağanüstü bir karakterdeyseniz yani kendinizi geliştirirsiniz ama bu şeydir. Nevi şahsına münhasır bir durumdur. İstisnai bir durumdur. Ben toplumsal bir yayılımdan bahsediyorum. Genel kabullenme.
Toplumsal mutabakat. Bunun sağlanması ancak ifadeyle, kavramlarla mümkün olur. Bunu kullanmazsanız olay sıkmakla kalırsa abi vestiyerden alırsınız, kokuyu sıkarsınız. Yani kız tavlamak için kullanılır. Karşı cinsi etkilemek için kullanılır ve öylece kalır parfüm olayı. Ben böyle kalsın istemiyorum. Bir koku kültürü oluşturacaksak bunun ilk adımı dildir, kullanılan ifadelerdir. Parfümü sıkmakla ne bir kültür ne de bir medeniyet inşa edemezsiniz. Hiç boşuna zorlamayın. Maksadım bu. Bu yüzden kesinlikle parfüm giyinmek diyorum. Bunda ısrarcıyım. Parfüm sıkmak evet bir eylemdir, vardır. Ama parfüm sıkılarak parfüm giyinme işlemi oluşturulur. Her parfüm sıkma bir giyinme, parfüm giyinme olayı değildir. Ama her parfüm giyinme sıkılarak yapıldığı için yani parfüm sıkmayı da içinde barındırır. Bunun da özellikle altını çizeyim çünkü birbirini kapsaması olayı var. Giyinmek olayı çok daha kapsamlı. O yüzden bunu kullanıp kendimizde ve toplumun her kesiminde bir bilinç oluşturmamız ancak mümkün olur. Yoksa biz diğer milletlerden parfüm giyme konusunda, parfümü kullanma konusunda geri kalabiliriz. Son olarak şunu aktarayım. Giymek ifadesi ben dil bilimci değilim. Yani bu benim kendi birikimimin el verdiği ölçüde oradaki wear'i evet Türkçe giymek şeklinde aktarmamdan kaynaklı çok mantıklı buluyorum. Ya parfümün bir elbise gibi değerlendirilmesi, yani bir aksesuar olarak algılanması çok sakıncalı bir şey değil. Bu eleştirilebilir, buna da bir şey demiyorum. Yerine başka bir ifade Türkçemizde varsa o da ikame olunabilir. Buna da varım. Ama onu buluncaya kadar parfüm giyinme ifadesine sarılmamız gerekiyor. Onu bulmak da tabii ki yani kerli ferli koca koca profesörlerin, dil bilimcilerin harcı. Onlar çıkıp da çok daha orijinal, herkesin ha olay budur diyebileceği bir kelime ortaya korlarsa eyvallah derim. Çünkü ben mantıklı bir adamım. O mantıklı olma durumu bugün itibarıyla parfümü giyinmekten yana durmamı gerektiriyor.